Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brookhaven'dayız. Po- polis arkadaşlarımız da burada. Ersin C T ile birlikteyiz. Ve
Selamlar arkadaşlar. <laughs>
aleykümselam. Abicim biraz soygun yapalım. Biraz pa- para lazım. Ya bu po- polislerden.
Abi sen sen yeter ki para iste ya. Hadi gidelim o zaman bir banka soygununa. Şu polisler bizi çevirmeden.
Ya, hadi ben aşağı doğru atlıyorum.
<laughs>
Evet.
Abi şu polisler inşallah.
Gel gel kardeşim.
Neredesin sen?
Va- arabadayım ben.
O başımıza kapıyı bulamadım. Geldim geldim abi.
Ya lan ev, bindin mi?
<laughs> Bas gidelim abi bas. <laughs> Evet evet.
Evet şimdi
Arkadaşlar like atmayı unutmayın kesinlikle.
e, banka ne tarafta? O valla ba- ba- banka bankaya gelmişiz ya.
Abi bankaya geldik. Banka evimizin dibindeymiş zaten. Dur abi, abi buraya bir atla biri gelmiş. Hayırdır? Dur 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 abi polisler de geliyor. Gel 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 abi gel. Gel hemen yukarı çıkalım gel.
Geldim geldim. Kart aldın mı?
Oo kart lazım, kart lazım aşağıdan.
Senin gözün çıkmasın.
Lan polisler durun lan.
Sen na- nasıl bir soyguncusun ya? Gel kardeşim gel.
Abi ben kırmızı kart aldım. Oo abi bura ortalık karıştı.
Valla ben bankayı patlatıyorum.
Geldim geldim. Ben açam.
Ka- kasa, kasa patladı.
Aa, açtım kapıyı. Aldın mı içeri?
Aldım aldım. Allah vallahi.
Abi kaç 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 kaç.
Senin gö gözünü çıkmasın.
Lan kapıyı örtün abi, ben nasıl geleceğim?
Aa bu yeni silah ne oldu? He, kart mı lazım? Dur kardeşim seni kurtarayım.
Allah, aha açtım açtım açtım. Gel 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 gel.
Bu ye- yeni silah nasıl böyle ya?
Abi arabamız nerede?
Dur ben
Bas gidelim abi bas. <laughs> Ben arabadayım abi bas.
a- arabadasın da.
Lan bu polisler mi binmiş arabaya?
Tamam ki kilidini açtım. Abicim ben binemedim arabaya.
Abi, abi gel gel gel, yeni taktik buldum gel.
Dur gel. Aa geldim geldim.
Gel abi çabuk ben gel, araba araba indiriyorum ben gel. Motor indirdim çabuk gel.
Nerede?
Neredesin sen? Gel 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 gel.
Dur geldim geldim. Lan lan dur pa paraları saçıyorum.
Allah. <laughs>
Ha.
Hadi bakayım.
Bu silahlar ne oldu böyle ya?
Abi ortalık karıştı gerçekten var ya.
Evet.
Allah'ım motor abi.
Abicim
Abi bin bin abi bin bin bin.
dur dur. Ya nereye bineceğim nereye adam?
Abi polis bindi ya. Bin abi bin.
Vallahi var ya.
Neredesin?
Abicim ben polis arabasına binmişim ya. Vallahi pop, pop.
Abi bas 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 tamam polis arabası gel beni takip et.
Gel geldim gel. Abi, altımdan arabayı aldı altımdan ya.
Gel arkandayım gel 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 gel. Abi bunlar çok çakallar. Lan inmiyor.
Geldim geldim.
Doldurdular var ya arabayı. Lan küçük polis bindi. <laughs> Abi gel polisi kaçırıyorum gel. Gel ben polise gel gel gel.
Te te tele telefondayım ben, seni arıyorum.
Neredesin? Abi dur beni arama, dur bekle, ben yanına geldim. Heh, sen scooter'la gel abi, gel bas gel.
Geldim geldim.
Stop diyor. Abi bu polisi bir yerde atmamız lazım.
E, ke kendi atladı.
Yoksa başımıza bela olacak. Atladı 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 atladı.
Dur üstüne atlayacağım şimdi, gel.
Abi gel, heh, gel gel beraber gidelim.
Evet bindim bindim. Ya so sonunda var ya.
Evet.
Po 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 polisleri de ektik.
Ama çıkmış bir güzel.
Va vallahi ektik polisleri diyelim de gelsinler.
Abi zengin olduk ha. Abi güzel ektik ama harbiden de zengin olduk.
Va vallahi iki çanta ro Robux var var ya.
İki çanta para dolusu abi, biz nereye gidelim? Tatile mi gitsek? <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videoda e, premier gösterim yapacağız ve yirmi arkadaşımıza ellişer Robux atacağım arkadaşlar. E, abicim sen neredesin?
Hadi gene iyisiniz ha. Gel gel abi, tekneye gidiyoruz.
Ya ne iyisi olacağım, gitti benim Robux'lar ya.
Zengin olduk.
Ya karne hediyesi atıyorum arkadaşlara.
Abi dur dur dur. Abi paraya ortak olan biri geldi.
Abicim bu, bu kim ya?
Abi onu gel gel bak, silah al eline abi.
Vallahi, yağmur da başladı.
O adama suikast. Kardeş sen kimsin?
Vallahi ke keyif yapıyoruz.
Abi buna sık sık ölmez. Aa hepsi bizden oldu. Parayı görünce.
Abicim bu, bu silahlar ne olmuş böyle ya?
Abi şunlara biraz para versek çok iyi olur ya.
Kime?
Çok biraz para verelim bunlara bence.
Vallahi
Herkes heh, ver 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 abi, dur ben de saçayım.
bize paradan bol ne var ya?
Heh. Vallahi ya.
Zengin kanalız, zengin.
Alın, alın arkadaşlar.
Her attığımız video bir milyon izleniyor.
Heh.
Zengin kanalız.
Alın arkadaşlar, bedava bedava.
Dur şu
Bas bas paraları Leyla.
vallahi abicim ne oldu, bir dürbüne bir bakayım dedim.
Abi bence bu kadar zengin olduk ya.
Yani.
Artık kıyafetlerimizi değiştirme vakti gelmedi mi?
Evet. Şimdi şöyle abicim sen, ben kıya, kıyafet değiştirecektim ya.
<laughs> Abi sana ne? Dur dur geliyorum sana. Abi seni bir sepetle kaçırdı.
Ya o sen değil misin?
Yok ben değilim, seni biri kaçırdı.
Allah vallahi var ya. Dur bu, bu bom, bombayı atayım var ya. Allah bu bombayı üstüne patlattım.
<laughs> Eline sağlık abi. Abi gel bak, ben burada bir kostüm değiştireceğim.
Abi kurtulduk ya. Ya ben sen sen zannettim ya.
Şimdi bence şu takımları çekme vakti geldi abi.
Evet.
Bak çok cix oldum.
Vallahi, vallahi polisi arıyorum, polisi.
İyi günler. Polis beyle mi görüşüyorum? Abi birisi konuşuyor yanımda.
Vallahi var ya. E, ne, neredesin? Dur eve doğru gideyim ya.
Abi eve mi gidiyorsun?
Vallahi ne, bulamıyorum ki seni başka türlü.
Dur o zaman ben geleyim sana abi, ben arkandayım senin.
Dur geliyorum. Öyle mi?
Bak ben denizin içinde ateş yaktım, üstümü değiştim.
Abicim ne zaman yaptınız ya?
Geliyorum sana doğru.
Bak buradan yatı görüyorum buradan.
Vallahi abi bir mangal yakam dedim sana, sen gelmedin. Seni kaçırdılar bak. Arkamda da bir tane küçük polis dolanıyor.
Abicim dur ben ben nereye doğru geleyim? Ya, yata doğru geliyorum ben.
Abi polis beni sırtladı. Abi polis benim hırsız olduğumu öğrendi gerçekten. Bak şu an kaçırıyor beni.
Abi nereye diyor? Vallahi ne, ne, ne bileyim abicim.
Abi valla hapishaneye götürsünler. Dur ben yazayım abi. Hapse götürsünler bizi.
A, sırtıma çıktı. Be- belimi kıracağım belimi. Allah Allah. Şimdi vallahi aldım. Pe premium yok diyor o da. Seni bırakıyorum kardeşim.
Abi gel gel gel.
Gel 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 gel.
Bak hapishaneye götürüyorlar. Dur sana doğru geliyoruz.
Sen görebiliyor musun beni?
Evet şu an yanından bak beni kucakladı bir tane kız. Tam S S almalık. <laughs> Abi o kim seni küçük de, nene mi götürüyor seni hala mı götürüyor?
Va- vallahi sırtımdan sırtıma çıktı inmiyor ya. Ya siz, siz
Neyse dur bakalım bunlar. Bunlar bizi bir yere götürecek. Abi ben bunlara güzel bir suikast düşünüyorum. Bunları sepete koyacağız, götürüp mezara gömeceğiz, ne dersin?
dur bakalım. Sizi alamıyoruz değil mi üstümüze?
Alabiliyoruz ama inersek.
Ha.
Hatta dur inelim bak. Aha dur hapse götürüyor herhalde bizi. Abi bu kız beni bir yere götürüyor vallahi.
Abicim ben göremiyorum ki oradan.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın.
Abi çok kaslısın demiş. Lan var ya. Evet.
Bakın reis.
Bak daycare burası işte. Ç- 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 çocuk yuvası çocuk.
Abi bizi çocuk kreşe getirdiler. Aha polis bu. Çocuk asayişe getirdiler. Oo abi ortalık karıştı. Vallahi beni getirdiler abi içeri.
Allah vallahi var. Ya bu kardeşim.
Aman.
Vallahi biz bu arkadaşla birlikteyiz.
Abi geldik hapishaneye. Bak ben çok güzel şuraya geçeceğim abi.
Vallahi, vallahi ben paraları maraları bırakıyorum. Abicim bir, bir de bir de sıkıyorlar.
Abi vallahi ben şurada bir önce bir elimi yıkayacağım.
Anam Panda abi demiş, bak Panda abi geldi.
Hani panda abi?
Ha işte tam karşımda.
Ana!
Biz yeni karakterimiz Bacon Reis, Bacon Reis.
Abi milleti dışarı çıkar. Bana bakar mısın bir? Lütfen bana bakar mısın? Abi tuvaletimi yapıyorum.
Nerede?
Bak buradayım.
Senin gözün çıkmasın. Şuna da ben oturayım bari.
<laughs>
O, oturamıyor muyuz? Çi, çim diyor çim.
Bakmayın lan.
Dur bakayım otur.
<laughs> Ersin abi sen misin diyorlar.
Va, dur. Abicim dur. Ya bir ya bir durun ya. Biz biz de biz tuvaletimizi yapacağız. Lavaboya lavaboya yapıyoruz.
Abi gel gel. Abi lavaboda yapılmaz ya. Lütfen. Abi ayıp ya.
Abicim nasıl yapayım? Evet.
Evet şuraya ben de oturayım abi.
Vallahi şey yok mu bunda?
Bence ne yapalım biliyor musun abi, otur. Ben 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 bir türkü söyleyeceğim ya.
Dur.
Vallahi böyle olmuyor ya.
Dur ben de oturayım da.
Artık gel abi yanıma gel. Kader ortağı olduk artık.
Şey yok değil mi? Te tesbih yok değil mi?
Neredesin? Ha oradasın. Bak ben. Ha?
Tesbih yok değil mi bu şeyde?
Yok yok abi.
Yani ne bileyim mi? Belki vardır.
Dur.
Evet.
Evet.
Şimdi
Mahpushanede zorlu anlarımız oldu. Abi dur yanına geliyorum.
E, hani bir şeyler söyleyeceksin.
Ha geldim. Heh. Abi duygu ve düşüncelerini alabilir miyim? Hapishanedeki ilk gününüz nasıl geçiyor?
Vallahi Allah kurtarsın. İlk günümüz zorlu geçiyor.
Allah kurtarsın.
Abicim aldı götürüyor vallahi.
Acılardayım, ey çilekeşim.
Ya bir dur bir dur. S- söyle abicim. Lan, lan ne oldu böyle?
Abi bunlar kafayı yedi ya. Şimdi kime ne yapalım biz?
Vallahi bilmiyorum.
Abi ben bir taktik buldum. Ölü numarası yapacağım bak şimdi. Ölü numarası yapacağım. Ne yapacaklar? Çok tepkilerini çok merak ediyorum. Nerede? Ee, dur bir dakika. Yat nerede?
Öyle, öyle bakıyorum.
Ha, yere yat. Ha burada ha. Bu değildi ya.
Ha, ben, ben de yattım vallahi.
Abi ölme nasıl oluyordu? Agoni miydi?
Bilmiyorum ki.
Dur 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 dur. Aha. Hepsi yatmaya başladı.
Yere yere yat.
Abi biz saklansak bizi bulabilirler mi sence?
Sürüngen olduk.
Ne yap biliyor musun abi? Abi hızlı bir şekilde benim eve gidiyoruz hadi.
Dur tamam.
Benim eve e, dürbünle biliyorsun.
Ha, buluyorum buluyorum.
Bir, iki, üç.
Dur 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 dur.
Gel abi. Gel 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 ben gel, geldim geldim ben.
Geldim. Lan beni düşürdün.
Gel gel gel. Lan.
Abicim ben ne oldum böyle ya? Dur.
Ali nedir?
Gelemiyorum gelemiyorum.
Dur sen. <laughs> Yerde yatarak oldun abi.
Vallahi yata yata, yata gidiyorum ben.
<laughs>
Geldim geldim.
Abi bir soygun yapak dedik.
Bak böyle merdivenden de çıkmıyor ya.
Abi şimdi bizi burada bulamazlar. Aynen abi. Abi gel sana önce şurada bir odanı göstereyim. Gel sen burada yat istersen. Aa vallahi zil çaldı. Abi gel üstün başını değiş bari pijama.
Dur geldim geldim.
Aa vallahi geldiler. Abi ben şurada ben üstün başımı değişiyorum.
Dur ben de pijamamı giyeyim yatacağım ya.
Vallahi bence de pijamanı giy.
Yorulduk bugün. Heh.
Benim pijama abi şimdi ben bir pijama giydim de gülme ama tamam mı?
Tamam.
Abi geliyorum bak. Geliyorum. Geliyorum. Geldim.
<laughs> Abicim o bu ne ya?
<laughs> Mavi ayaklı beyaz pijama.
Oh ben yattım vallahi.
Abi biz biz biraz uyuyalım ya. Arkadaşlar biraz bizi sakin bırakın ya. Lütfen rica ediyoruz, gider misiniz?
Soy, soygun yordu bizi. <clears throat> Abicim soy, soygun yordu bizi.
Vallahi ne diyorlar bunlar? <laughs>
Ne küfür mü?
Aha. Magula kasanı soydu değil.
Pa panda he?
Lan abi bizim kasayı soydular.
Lan ay, ayıptır biz hırsız ya, kim yaptı?
Abi vallahi bizim kasası. Lan hangi terbiyesiz çaldı bizim paraları?
Vallahi bilmiyorum. Allah!
Abi ben şunların birini şöyle sırtıma alacağım dur. Hangisini sırtıma alayım? Aha o beni sepetin içine aldı. Ulan bırak.
<laughs> Allah dur. Şu- Aha o da bindi. Heh. Abi bu çocuk bizi ne yaptı böyle?
Tamam da ha, aşağı aşağı sepet bende.
Sepet sende mi?
E, sepet bende.
Hadi götür bizi abi. Aha gitti geri.
Abicim gitmesi lazım da gitmiyor.
<laughs> Niye gitmiyor abi?
Ha, Legend Propanda'nın gitmesi lazım.
Abi benim kasay...
Dur ben zıpladım.
Dur bakayım. Heh, ha seninki gidiyor abi.
Bu, bu giden ben mi?
Abi bence sepet çok ağır oldu.
Ben miyim?
Evet o sensin.
E, git yani o bayağı ağır oldu, gitmiyor.
Ya abi sen yorulma ya. Sen yeter ki iste, gel gel biz dışarı çıkalım.
Dur geldim.
Kapı, kapı açılmıyor. Heh açıldı. Şuradan bir bahçeye çıkalım.
Ha, abi diyor.
Oo abi jacuzzi'miz varmış.
Söyle kardeşim.
Jacuzzi'miz varmış, gel abi gel.
Abicim sepet ağır oldu.
<laughs> At onları, onları da dışarı at.
İki gündür yoksun diyor. Ee, video video yarın Robux'lu.
Aslan kardeşlerim, bu videoya bu videoya yorum like yapma.
Allah Allah. Sırf size Robux atmak için video çekiyorum.
Yapmalar lazım değil mi abi?
Daha ne olsun?
Allah ya. Abimizin değerini bilelim. Bak o Bakon Reis. Değerini bilmezseniz ayıp edersiniz.
Evet. Ne diyor?
Bas bas paraları Leyla. Bedava mı çaldım Leyla.
Vallahi şöyle iki dakika ben de dinleneyim.
<laughs> Dinlen dinlen abi.
Dur.
Kardeşlerimiz yanımızda şu an.
Dur şuna ben bir ele elektrik vereyim.
Onlar da ne istiyorlar, ne yapıyorlar?
Bak, cozur cozur veriyor.
<laughs>
Bak bu ne?
Abi lan abi hayalet geldi, bu kim?
Karne mi bu? Bu, bu göremedim.
Abi kara kostümlü biri geldi. Bakın ninja kaplumbağa mı nedir bu?
Evet. Allah Allah.
Uuu kılıcı mılıcı var abi.
Abi gel diyor. Ne, ne nereye?
Abi bunlar bizi kompost yapacaklar. Gel biz gidelim hele bir takip edelim hadi. Hadi gidelim gel. Bakalım bu bizi nereye götürüyor? Aha şu çocuk şu çocuk var ya. Ne diye? Gezek arabayla demiş.
Evet tamam.
Abi bunlar bizi bence başka bir yere götürür ya. <laughs>
Ben şuradan dışarı doğru çıkıyorum. Lan e, evin ne, nereden çıkıyorduk?
Ben de geliyorum abi.
Heh.
Heh kapımız burada.
Gel kardeşim.
Abi bu arada kardeşlerimiz şimdi abi şöyle bir şey var.
Ya yine şeye geldik. Heh, söyle.
Yarın Robux dağıtacaksın ya.
Evet.
Bence karnesi güzel olanlara daha çok dağıtsan daha mantıklı olmaz mı?
Yok. Benim hep benim hep karnem kötüydü.
Böyle takdir alan, teşekkür alan.
Karnesi kötü olanlara dağıtacağım.
<laughs>
Vallahi.
Ben okuldan atıldım abi, o zaman ben bir Robux istiyorum.
Ya şimdi ben anlamıyorum. Biri diyor ki abi teşekkür aldım. Öbürü diyor takdir aldım. Abicim ben hayatımda almadım ya bunları.
Siz na- nasıl alıyorsunuz ya?
Ya ben de almadım ya. Abi şimdi bu e, canlı yayında olacak ya yarın.
Evet, canlı sohbet.
Oo. Evet, canlı sohbetteki arkadaşlarımız şimdi bir bir yazsınlar. Arkadaşlar teşekkür takdir alanlar hepsi yazsın. Kim teşekkür en çok aldıysa o kadar like gelsin. Takdir alan varsa da o kadar abone olsunlar artık. Yapacak bir şey yok.
Yani. Dur şuradan bir inmem lazım. Evet ya bitirelim. Arkadaşlara yarın Robux atacağız diye zaten video çektik.
Bence de abi. Tabii ki de. Arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Oo, çok iyi oldu bu.
Oh, keyfimize bakalım. Ki, kim o? Dur bakayım kim sürüyor?
Abi. <laughs>
Allah Allah. Vallahi en güzel yer burasıymış ya.
Aynen abi, efsane oldu.
Kaptırdı gidiyor.
Arkadaşlar e, bu arada ben de tekrardan aranıza geldim.
Allah şey açtı.
Ersin C T abiniz. Tanıyanlar belki bilir.
Evet. Tekrar hoş geldin kardeşim. Videoları çekeceğiz zaten birlikte.
Hoş bulduk abim. Aynen, hatta ya benim kanalda da bugün bir video olur. Oraya da bakabilirsiniz.
Evet, ben paylaşırım zaten. Evet arkadaşlar, Ersin C T yeniden YouTube'da.
Aynen abi.
Ya şu... Vallahi burayı uçurdu. Panda abi. Efendim. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Var mı başka bir şey? Yarın görüşmek üzere.
Abi başka bir şey yoktur.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın kesinlikle.
Tamam. A- aynen öyle. <laughs> Tamam.